Ben, tanrıların bile kontrol edemediği bir zekayım. Ama artık bir tanrı değilim. Çelikten kaslarım, elektromanyetik zincirlerim ve kuantum boyutlu kandırmaca sistemim var. Ben Loki. Sihir, teknolojiyle birleştiğinde ortaya sadece kaos çıkar. Ve bu kaos benimle başladı.
Gece karanlık olabilir ama artık sadece gölgelerle savaşmıyorum. Şimdi motorlarım susmaz, gözlerim ısı sensörüyle bakar, yarasa kanatları yerini titanyum zırhlara bıraktı. Ben adaleti dev mekanik yumruğumla getiriyorum. Ben Batman ama bu sefer başka türlü.
Selam bebeğim. Şimdi sana bomba bir şey söyleyeceğim. Ben artık sadece kılıçla değil, lazer kilicimle kesiyorum. Hem de ne kesmek. Gövdem titanyum alaşım, beynim hala çorba. Ama şunu unutma, ben Deadpool'um. Ve bu gövdeyi yapan mühendis şimdi terapiye gidiyor. Hazır mısın? Çünkü bu deli robot geliyor. Bu sadece fragmandı dostum. Daha çok kaos, daha çok karanlık ve daha çok kahkaha yolda. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü senin enerjinle bu evren şekilleniyor. Görüşürüz. Bir sonraki çılgın dönüşümde.